Karabaşlara mı dalıyor? Dalar. Bunu zaten hep biliyoruz. Evet, herkese iyi akşamlar. Küçük Azap'a Dumo ile oynuyor diye dikenli tasma takmıyordum. Çünkü Dumo'ya değer diye, ama Azap davara gidiyor. Ondan sonra karabaşlara da gidiyor, boğuşuyor. Boğuşuyor. Her köpekle gidiyor, dalaşıyor. O yüzden ona taktım arkadaşlar. Bak. Bak. Tam bir belasın Azap. Azap. Vallahi dalıyor baba. Gidiyor hiç yani aralarında giriyor. Zamanı var arkadaşlar. Biraz daha <laughs> büyüsün. Diyorum ya, bu burada çok başımızı belaya koyacak. Azap Paşa. Lan ne güzel yakıştı sana.
Hadi içeri gidelim.
Çok beter olacaksın sen, çok.
Hadi içeri sabah.
Çok beter olacaksın Azap.
Buraya gel. Buraya gel. Al.
Senin eline düşenin vay haline. Evet, ayağına bakıyorum. İlaçları vermeye <laughs> devam ediyorum. Kaçar baba. Bak. Mu. Azap, Azap hadi. Sorun istemiyoruz. Seni içeri alalım gel. Aslan aslan. Hadi. Hadi babam çağırıyor. Hadi.
Gel.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Şimdi dalarlar sana üçü birden, boğarlar oğlum. Ben biraz büyü, baban gibi 3'e 1 asacaksın. Hadi oğlum Azap. Fırlama.
İçeri.
Fişek herif seni. Aslında baba onu bir bağlasak mı?
Şöyle.
Onu bağlamaya alıştırmamız lazım. Yani ağlasa da, zırlasa da, sabaha kadar şey yapsa da onu zincire alıştırmamız lazım. Bugün arabaya bindiremedim arkadaşlar. Arabaya bindirmem lazım. Evet, bir bağlayalım baba.
Yok yok. İçeri al.
İçeri mi alacaksın?
Gel, bu nerede takıldım ya? Bunlar adamı mahveder.
Yo yo, o baba gidiyor.
Gel.
Köpeklere bulaşıyor.
Gel.
Evet bak şu huyları da çok kötü. Bak.
Döverim sana bak. Döverim. Harbi döverim bak. Yürü.
Hadi Azap.
Gel. Gel.
Haydi bak yapma bunu.
Haydi.
Zalo'yu yaklaşmış neredeyse, Zalo'yu geçti. Azap yapma. Baba bağlayalım. Hadi oğlum bak bu huylarını bırak. <laughs> Babamı kızdırma. Baba öyle yapıyorsun ya, biz köpeklere vuruyoruz zannediyorlar ha. Zaten adamlar böyle yastığın altından bakıyor. Hop diye ne güzel bir şey bulduk, hemen yazalım. Aha şunu yaptı, hemen yazalım.
Dur. Dur.
Küçük azap. Oo, ayı gibi oldun <laughs> lan. Ya öyle böyle mi taşıyacağız seni hep? Tasmayı senin boynuna tak, aldın mı tasmayı tuttun mu? Ya Dumo. Arkadaşlar ben de böyle götürüyorum içeri. Arabaya bindirirken bunu yapıyor. Azap. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Ayı Bozi. Biraz zayıfladı Ayı Bozi. Eski haline kavuşacak. Ben yatıyorum. Bana tokanmayın. Zav. İyi uykular Zavuşki. Paşam. Ne yapıyor benim tosunum? Hı? Eşek Zav. Yat oğlum, tamam mı? Hava çok güzel. Seni açacağım. Gece açacağım seni. Demin bunun iki tane dişimiz bunlar. Bununla bu bir boğuştular. Böyle var ya. Böyle büyük köpekler gibi. Ondan sonra bak bu çorapları hep bunlar dışarı getiriyor. Bu üstün ondan. <laughs> Ama bunun da bir tepesi attı. Buna bir çöktü. Bunları ne yapacağız bilmiyorum. İkisi de bu yıldız bildiğiniz. Bunun tepesi bir attı, ona felaket çöktü. Bu da çok cındık cındık. Çok mermi gibi olacak bu dişi var ya. Şu kuyruğa bakın daha şimdiden böyle. Yani bu biraz otursun, ekeleşsin. Yani yıldızın gerçekten aynısı olacak. Yani yıldızdan daha iyi kuyruk çeviriyor. Çünkü yıldız biraz yana atıyor. Bu daha sırtına verecek. Bu da dişi aynı. Kanasının aynısı. Şu davar gitsin. Tamam, ben sizi açacağım. Akşam şöyle gece 12-1 gibi turlarsınız. Paça seni de açacağım. Tamam mı? Ama hepinizi açamam. Zalo molo hepinizi açamam. Tamam mı paşam? Paşam benim. Davar gitsin. Davar gidiyor arkadaşlar. Geliyor gece bir daha. Bizim köyde bir sıkıntımız yok. Problemimiz yok. Anlaşamadığımız noktalar var. Ben şunu anlatmak istiyorum. Akşam benim köpeklerim diyorum ki akşama kadar içerideler. Bakın akşama kadar içerideler. Akşam köpeğiniz geldiği zaman işi bitti mi kardeşim? Kapının önünde yatacağını şuradan, bak bu kötü anlamda söylemiyorum. Burada derdimi anlatıyorum. Şuradan hemen alacaksın tasmasını. Şu kapıdan içeri bırakacaksın. Bitti. Ne senin başın ağrıyacak ne benim başım ağrıyacak. Çünkü biliyorsun benim köpeklerim akşama kadar içeride. Akşam gece 1-2 saat açıyorum. Hayvanlar gezsinler, koştursunlar, oynasınlar. O zamanlarda da sizin köpekleriniz hemen şuradan şuraya alıp 2 dakika ya da bir içeri koyma çok zor olmamalı. Zaten ben yeteri kadar elimden geleni yapıyorum. Köpekleri akşama kadar içeride tutuyorum. Açtığım zaman ho olduğu zaman ya Uğur. Ya abi ben size diyorum ki ya Uğur değil. Bak ben çok basit bir yöntem söylüyorum. Çok kısa bir sürede ya Uğur'a gelmeden bu işi halletmemiz lazım. Bir akşam da bizim köpekler bir gezsin değil mi? Yani senin bak tekrar söylüyorum, kötü niyetli değil, burada derdimi anlatıyorum. Ya köpeğin şurada yatacağını şurada kapıyı aç, içeri koy, orada yatsın. Yani bizim köpekler de gezsin değil mi? Yani benim de davarım var. Kurt geliyor. Ya mesela Bu civarda şey söylenmiş. İşte zamanında burada bir kurt olayı yaşandı. Geldi burada büyük başım yedi, küçük başımı. Demişler ki vurun köpekleri açık olsaydı o kurt o hayvanı yiyemezdi. Evet doğru. Bizim köpekler açık olsun buraya kurt murt gelemez arkadaşlar. Vay maşallah küçük azap. Ayağı düzeliyor sanki ya. İnşallah öyledir. Uf, azapa bak ya. Azapı canlı görmeniz lazım arkadaşlar. Yani bu post, bu kalınlık, bu fizik, bu orantı ve onun bir azap olması yani muhteşem. Küçük azap da gerçekten 2-3 yaşına geldiği zaman dehşet bir şey oldu. Dehşet. Ve azap soyu diyoruz. Bugün Aras'ı paylaştık. Aras'ın boyu neredeyse Azat'ın boyuna gelmiş. Mermi gibi. Yani o köpek şeye katılacak zaten. Yani orada güzellik yarışmasına katılacak. Yani orada yürüyüş. Hele bir köpeğin karşısında dikildiğini düşün onun. Hayvan maşallah mermi gibi olmuş. Benim zaten üretmek istediğim o. Azap Paşa muhteşem. Evet küçük Azap'ı görüyorsunuz. Yani bulaşıyor. Hiç hani işte diyorum ya bakın paça için şey denildi bir dönem. Sen onu büyüt eğitemedin. Sen işte eke köpeklerin içinde büyüdü. O yüzden kendini gör. Ben dedim ki bununla alakası yok. Damar damar arkadaşlar. Bu paçadan değil. Anneden gelen bir damar. Ha, küçük Azap da eke köpeklerin içinde büyüyor. Şu anda. Yani hepsini ben yetiştirdim. Azap'ı da ben yetiştirdim. Azat'ı da, Zalo'yu da. Küçük Azap'ı da ben yetiştiriyorum. Bakın. Nasıl gidiyor köpeklere. Yani bu damar arkadaşlar. Paçanın kötü tarafı işte annesi ürkek. Ya kurda gidiyor. Mesela paça da gider. Kurda felaket gider. Gidiyor zaten. İşte anneden gelen bir damar şeyi var. Anne farklı olsaydı çok farklı olurdu. Mesela Sultan Paşa. Anne farklı. Paça ateş ediyor şu anda. Ama paçamızı seviyoruz. Paçanın tipi yeter. Paçanın fenotipi yeter. Kuyruğu, fiziği yeter. Azap Paşa. Evet öyle yapacağız. Şu anda içeride çekmek zorunda kaldım. Bugün Erzincan'a gittim geldim. Aracımı bıraktım. Aracım yolda bir arıza verdi. Aziz abiyle beraber geldik. Birkaç gün aracımı alacağım. Daha farklı, daha bir şey kalmıyor. Yani her şeyini neredeyse yaptırdık. Kışın bineceğim. Bir dahaki sene değiştirmeyi düşünüyorum artık. Bu kış idare edeceğiz. Yer yapacağız. Birkaç gün arabam yok. Çiftliğe, gülüme gidip gelebiliriz. Bizim durumlar böyle arkadaşlar. Köyde yaşadığımız sıkıntı bu. Ben idare ediyorum herkesi. Ama işte söylediğim olay o yani. İçeri koyulsa ben köpeklerimi akşam açtığı zaman çünkü ikide bir dışarı çıkıyorum. Havlıyorlar. Dışarı çıkıyorum. O geveze köpeğe sarıyorlar. Geveze köpeğe de rica ettim yani. Dedim ki abi bak akşam gel şurada kapının önünde ötüyor. Biliyorsun akşamları ben çıkartıyorum köpeğimi. Zaten sabah akşama kadar içerideler hayvanlar. Gözümün içine bakıyorlar burada dışarı çıkmak için. Tutuyorum.
Akşam çıkarıyorum. Hava yapıyorlar. İkide bir oraya gidiyorum. İkide bir oraya gidiyorum. Sadece çok basit. Şurada yatan hayvanı şuradaki kapıyı açıp içeri koymak. Bu kadar. Yani bu kötü bir anlamda söylemiyorum bunu. Yani sizler de beni anlarsınız. Yoksa bizim hayvanlarımızı böyle içeride tutmak zorunda kalmayız. Yarın uzun bir video gelecek. Bu aralar hava çok sıcak, işler çok yoğun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.